Endişelenecek hiçbir şey yok Deniz Hanım. En nihayetinde ben bu köyün en üst düzey yöneticisiyim. Şahitlik işi bendedir. Hiç merak etme.
Biz sana güveniyor Muhtar Bey. O zaman ben senden haber bekliyorum.
En kısa zamanda iyi haberleri vereceğim.
Merhabalar Deniz Hanımcığım.
Merhaba, iyi günler.
Köyümüzün içinde bulunduğu hararetli şahitlik yarışında ben de Deniz tarafında yerimi aldım demeye geldim.
Aferin sana Hilmiye. Yine doğru bir karar vermişsin. O zaman hemen kaydedelim seni listemize.
Aferin aferin de kafama takılan bir şey var. Onun için tam olarak içime sinmedi, sana bir sorayım dedim. Şimdi bizim para kazanmamız için çok mühim bir kadın bu Deniz demiştin ya.
He. Ne var bunda anlamayacak? Deniz Hanım da bizim gibi HES için çalışmaktadır.
E tamam canım, onu ben çoktan anladım zaten. Ama acaba diyorum şu bizim iyi polis kötü polis meselesinde siyaseten doğru bir şey mi? Yanlış olabilir mi? Bilmem anlatabildim mi?
Anlatabildim. Hilmiye. Oy Hilmiye. Kez aklınla bin yaşa. Ha bu köydeki tek rakibim sensin desem yalan olmaz ha. Son derece haklısın. Sen şimdi gideceksin, adaletten yana gibi görüneceksin. Sağ gösterip sol vuracaksın. Hilmiye.
Ne güzel olmuş bu kayır kayır. Ellerine sağlık arkadaşım.
Afiyet olsun.
Bacım ben senin yanındayım. Deniz de kimmiş ya senin yerini bölecek? İnsan biraz haddini bilir.
Ya benim derdim Deniz değil. Yaptığı yanlışlık. Babamın yadigarı orası, çocukların toprağı.
Bence de öyle. Tamamen haklısın.
Madem sence de öyle, sen niye almaya kalkıştın?
Sen bunu demeden önce ben hiç o açıdan bakamamıştım. Yoksa yeltenir miydik senin yerini almaya? Ben de çocuğum var. Tövbe. Ha yaz benim adımı da.
İyi, yazalım madem. Ama yine de şaştım demekten kendimi alamayacağım Hilmiye.
Adalet, güven bana ya. Ben gerçekten senin yanındayım.
Başka kim var ka bizim tarafta?
Sen onları çok sevdiysen al eve götür. Yedin çünkü 10-15 tane. Ay ben müşteriye yapacağım nasıl olsa. Ver, ver ben bir kaba koyayım. Götür eve. Başka çay ister misin?
Teşekkür ederim.